Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil ağaçlarla dolu büyük bir ormanda yaşayan minik bir tavşan varmış. Adı Fındık'mış. Fındık çok meraklı bir tavşanmış ve her gün ormanda yeni şeyler keşfetmek için dolaşırmış. Bir gün annesi ona demiş ki, "Sakın ormanın derinliklerine gitme Fındık, kaybolabilirsin." Ama Fındık o kadar heyecanlıymış ki annesinin sözünü unutarak hoplaya zıplaya ormanın en derin köşelerine doğru ilerlemiş. Bir ağacın arkasına saklanan sincapları izledi, kelebeklerle dans etti, çiçekleri kokladı. Derken birdenbire durdu. "Burası neresi? Eve giden yolu unuttum," diye düşündü Fındık. Korkmaya başlamıştı ama tam o sırada bir baykuş dalın üzerine kondu ve ona seslendi. "Ne oldu küçük tavşan? Neden bu kadar üzgünsün?" Fındık titreyerek anlattı. "Annemin sözünü dinlemedim ve kayboldum." Baykuş gülümsedi ve kanatlarını açtı. "Endişelenme, ben ormanı çok iyi bilirim, sana yol gösterebilirim." Baykuş Fındık'a eve giden yolu gösterdi. Fındık mutlu bir şekilde annesine koştu ve ona sarıldı. O günden sonra annesinin sözünü dinlemeyi hiç ama hiç unutmadı. Ders: Büyüklerimizin sözünü dinlemek bazen en büyük maceradan bile daha önemlidir.